Birinci geleneksel kediler arası güzellik yarışmasına hoş geldiniz yavrum.
Bravo!
Bravo!
Bu ne bu?
O mu? Ah! Ah hay Allah! Bak aceleden fiyat etiketini çıkartmayı unutmuşum. bin dört yüz dolarlık.
Selim. Oğlum müdür Dilaver geliyor.
Çünkü hepinizin görmesini istediğim bir şey var. İşte bu.
Eyvah! Hulki Hoca yakında öğretmenliği bırakıp Kapadokya'da balon olarak çalışmaya başlar.
Hadi Selda. Bir, iki, üç.
Oh be, nihayet.